Ben sana mecburum. Ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ıslıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul'dur. Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kutsu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustura ağzını yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutsun. Birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasından yalnızlığın hınzır uğultusunu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor Eski zamanlardan bir cuma çalıyor Durup köşe başında deliksiz dinlesem Sana kullanılmamış bir gök getirsem Haftalar ellerimde ufalanıyor Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki Haziran mavi benekli çocuksun. Ah seni bilmiyor kimseler bilmiyor. Bir şirep sızıyor ıssız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Bütün ıslanmışsın tüylerini ürperiyor. Belki körsün, kırılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor. Bu vakit bir yaşamak düşünse bu kurtlar sofrasında belki zor. Ayıpsız fakat ellerinizi kirletmeden ne vakit bir yaşamak düşünsem sus deyip adımla başlıyorum. İçim sıra kumuldanıyor gizli denizlerin. Hayır, başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin.